Yalnız bir şey diyeyim mi? Konuşamadım. <laughs> Cody Dominik'in içinden geçti bu arada. Sen korkak küçük bir çocuksun. Dom, şş, ben buradayım ya. Money in the Bank'te izleyeceğiz arkadaşlar. Erken saatte biliyorsunuz. Hadi. Gel lan diyor. Rhea tamam dedi. Rhea'dan izin alıyor. Bak bak bak.
Dominic's heard enough.
Dominic. Yine arkadan saldıracak değil mi? Dominic. Oo, küfür etti ama sansürlendi ağzı. Demek YouTube'dan bakınca böyle oluyor arkadaşlar.
And Dominic backs away.
Dominic. Lafını söyleyecek şimdi Cody tabii. Korktun yine. <coughs>
Okay, Dom. Okay.
Okay, Dom.
I see you walking. I see you.
I see you walking.
Here we are again.
Living here.
Said, these cheap shots have to be effective.
Dediğim gibi. Bu işte ucuz vuruşlar diyor önce.
Dirty, dirty
Tamam pis şeyler diyor. Sen pissin sen, tamam.
and Money in the Bank an entirely different body of water.
Cumartesi günü Money in the Bank'te. Çok çok başka bir suya gireceksin diyor bak.
I want to find out, Dom, if you are half the man that your father is.
E. Oo. Babanın yarısı kadar bile adam değilsin sen. <laughs> Falan.
Or if you're mommy's little boy.
Öyleysen diyor hani gelirsin. Yoksa annenin küçük çocuğu musun? Evet öyleyim diyor bak bir de. <laughs> Gunther'i birebir alırsam onun içinden geçerim diyor Riddle. Arkadaşlar buna inanan bir kişi varsa lütfen yazsın ya. Lütfen aşağı yorum yazsın ya.
For what
Yanındakiler olmasa Gunther'in içinden geçerim ben dedi. Buna inanan bir kişi varsa yazsın ne olur ya.
you and your amateur skills.
Senin amatör yeteneklerin burada işe yaramaz kardeş.
Championship.
Ve champion.
Last use those amateur skills.
Intercontinental Heavyweight Kemer. Geçen hafta bu amatör <laughs> yeteneklerle seni yenmedim mi lan ben diyor. Bak doğru diyor bu arada.
That is never gonna happen again.
E. Bu bir daha olmayacak ki. Uf uf. Girişti. Kol kırma muhabbeti. Ne oldu? Boss mu geldi? Boss geldi değil mi? Riddle. Challenge. Challenge accepted. Oh be, Money in the Bank'te Gunther var ya. Abi bunu bekliyordum ya. Oh be, sonunda. İngiltere'de Gunther'in olmaması rezillik diyordum sonunda. Nice.
How fit and
Raquel biraz iri kalıyor Ronda Rousey'e ya.
turning ahead of schedule.
Ama bir şey olmaz herhalde.
Slam now on Ronda.
Ronda Rousey alır diye düşünüyorum. Ama bir dakika ya, bu şey maçı değil ya.
WWE's medical staff to
Ya bu maç yaşanacak gerçekten Money in the Bank'te. Hiç en az ilgimi çeken maç.
close the one.
Neyse dur, tahmin videosunda bahsedeceğim bazı şeylerden.
Oh, look at this from
Tahmin videosunda bu sefer arkadaşlar şunu kullanmak istiyorum. Haberiniz olsun. Tahtayı kullanmak istiyorum.
Looks pretty healthy to me, KP.
Oradan böyle şey vereceğim.
Morgan teeing off Baszler.
İşte maça ne kadar hype'lıyım 10 üzerinden falan. Anladın mı böyle? Onları söylemiyor, bunu tahtaya yazmak istiyorum. Bitti. Ronda Rousey yok etti. Bu şekilde de yenmezsin Giant dev Raquel'i bu arada. Helal olsun.
Finn Balor'ın en iyi hali Seth'in en iyi halinin yanına bile yaklaşamaz dedi. Doğru mu?
Bitter pill you're going to have to swallow.
O da iyi canım, şey yapma. Carmelo Hayes kenarda bu arada. NXT'de benim arkamı kolladığın için teşekkürler falan çekti Seth. Bir şey çıkacak oradan ama. Çünkü ben visionary. I am revolutionary. Evet. Seth freaking geldi. Geldi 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 Finn Balor. O bu sefer sandalyeyle geldi. Ben bu feud'un devam etmesini istiyorum bu arada, biliyor musunuz ya? Ama cash-in bile yiyebilirler. Kim kazanırsa. Money in the Bank'te bir şey diyeyim mi size? Gerçekten kaçıncı sırada olacak maç bilmiyorum. Erkekler maçı daha önce olursa Seth şampiyon, Finn Balor yenip Finn Balor şampiyon, ondan sonra bir cash-in yiyip başka şampiyon. Yani 3 farklı şampiyon görebiliriz Money in the Bank'te gibi geliyor bana ama hiç belli olmaz. Ama ben şey istiyorum ya, Money in the Bank kazanan kişi uzun süre gitsin böyle. Unutalım böyle 9 ay, 10 ay, 11 ay hatta. Bakalım nasıl olacak. Hele LA Knight alırsa zaten o çantayla özdeşleşsin yani. Şu an Seth Rollins saçlar dağıldı. <clears throat> Carmelo Hayes durup izliyor mu şu an? Bence müdahale edebilirdi. <coughs> Challenger. Revolutionary.
Three coup de graces last week.
Coup de Grace.
The heart of Seth Rollins.
Heh, Carmelo sonunda sandalyeyi aldı elinden. Yeah. Güzel. Oo. Kameramana falan yanlışlıkla çarpıldı.
And Rollins certainly owes a debt.
Elinde sandalye var. Aa, kanadı yüzü Seth Rollins'in.
Carmelo Hayes.
Carmelo Hayes. En azından korudu. Akira Tozawa
Unbelievable.
Icardi sarısı saçlarıyla, oha oğlum kafa attı lan. Dominik'in var ya <laughs> ağzını.
Mommy's
Dominik kendini kanıtlamak için Icardi sarısı saçlarıyla en sevdiğim güreşçilerden biri olan Akira Tozawa'ya karşı mücadele ediyor.
Distracted by the
Cody sarısı mı yoksa o? Ben Icardi sarısı zannetmiştim. Icardi sarısı daha açık. Hadi.
That he did.
Ya Rhea Ripley'den de destek almazsın Akira Tozawa'yı yenmek için ya Dominik. Ama yenecek işte değil mi Money in the Bank'te? Yenecek ama değil mi?
A Mysterio
Burada yendi, Money in the Bank'te de yenecek, Cody yenecek yani. Böyle Money in the Bank maçı öncesi adayların birbirine girmesini çok seviyorum ya. Becky Meki. Becky'nin giydiği şey de bu arada bayağı iyi.
with the man.
Becky çok değişti ya son zamanlarda.
Will it be like on
Trish bu arada konuşmanın başında şey dedi. Ben bu işi yapmış en iyi kadın güreşçiyim dedi.
tries to become Miss
10 yıl önce olsa evet. Hani söyleyebilirdik <laughs> ama artık değil, yapacak bir şey yok.
that before?
Yani WWE'deki en Charlotte falan var yani, anladın mı? Hadi bakalım.
Safely.
Iyo. Kim üstün kapatacak? Muhtemelen Becky gibi geliyor bana ama Becky'nin maçı kazanma ihtimali ben 0 olarak görüyorum.
Io Becky. Io ile Becky böyle sonda hani iki kişi merdivene çıkar uzanmaya çalışırlar falan ya, tam o ikili ya. Io atladı. Tahmin videosu kanalda olacak arkadaşlar. Muhtemelen cuma gününe koyarım, haberiniz ola. Genelde ben Premium Live Event'lerden bir gün önce tahmin videosu yayınlıyorum. Ya bir ya iki maksimum. 3 olmaz. Haberiniz olsun. Becky çıktı oraya. Çantayı almadı, dokundu, aldı. Hadi geçmiş olsun. Çantayı alan kazanamaz. Becky. Uçtu. Bu arada bir şey diyeceğim. Gunther'in Money in the Bank'e eklenmesi çok iyi oldu ya. Bak geçen canlı yayında dedim ya, yazıklar olsun size diye. Bir insan şu Gunther'in Intercontinental maçını İngiltere ekler dedim. İngiltere Avrupa serisi önünde Gunther'siz olamaz. Olmazdı yani. İyi ki yaptılar bunu. Muhtemelen Ronda Rousey'lerin maçı 4 dakika falan sürecek. Sami Zayn Suicide Dive. Kardeşim şu ismi falan değiştirin ya. Çocuklar izlemiyor mu bunu? Ne demek Suicide Dive? Bak dikkat edin buna. Dünya değişiyor. Böyle şeylerin farkındalığını lütfen. Ne demek suicide? İntihar dalışı. Vinci'nin eller <laughs> kanat gibi oldu. Bu maçı Sami Zayn kazanamaz bu arada. İmkanı yok. Vinci şimdi birazdan elindekilerle vuracak onu hakem görmüyorken. Yani. Evet geldi bak. Bak Vinci <laughs> nasıl belli. İmkanı yok. Gunther pinlenmez. Gunther pinlendiği gün kemeri kaybettiği gündür arkadaşlar, haberiniz olsun. Gunther böyle herhangi bir maçta falan pinlenmez. 2, 3 bu kadar. Der Ring General. Generalim be. Evet. Maç sonu desteğe Riddle geliyor. Sakat sakat geliyor. Oo çok iyiydi bu. Vinci geçmiş olsun. Kaiser'e de girildi. Günther'e de girildi. Oğlum öyle vurmadan orasıyla sırtını çizecek. Abi yine Riddle, Kevin Owens, Sami Zayn'e döndük değil mi? Abi ben nasıl sıkılmıştım hatırlıyor musunuz şu üçlüden? Bak normalde sıkılmam. Bağımsız olarak sıkılmam tek tek ama üçü birden sürekli Bloodline'ı falan böyle artık beni baymıştı WrestleMania sonrası. Yine aynı üçlüyü aynı ringde gördüm bak. Kanım dondu bak. Imperium, Gunther indir şu Riddle'ı. Evet, Money in the Bank'te bir kişi tutacağım diyordum hatırlıyorsunuz. LA Knight. İkinci kişi geldi. Gunther'i tutacağım Riddle'a karşı. Gerçekten tutacağım yani. Bu arada aşağıda SmackDown'daki maçın da görseli var. SmackDown'da da canlı yayındayım ona göre. Cuma, cumartesi 2 gün üst üste akşam 10'da başlayacak şovlar diye biliyorum. O da 10 muydu? Değil mi? Londra'ya göre 8 mi saat? Tamam. Carmelo için güzel bir sınav bu arada. Finn Balor'la maç.
Carmelo Hayes.
On the top ropes indeed.
Bu maçı Finn Balor Raw'da kazanır. Biri karışmadığı sürece Carmelo şu an imkanı yok Finn Balor yenemez. Tam NXT şampiyonusun da bunu dedim ve kazandı değil mi?
Can he get the win? Balor
Money in the Bank'e gidiyor. Adam ana kemer maçında Finn Balor. Carmelo Hayes'e kaybedecek.
hoisting up Carmelo Hayes.
Heh. Geçmiş olsun.
Gutbuster by Finn.
Gutbuster by Finn. Carmelo <clears throat> seneye artık ana kadroya gelir ya.
Feeling the
Seneye bile olmayabilir bu arada. Ama Bron Breakker'ın artık bir gelmesi ufaktan sanki
missile drop kick into the corner.
biraz 2024'de de kalabilir gibi geliyor bana. Bir 6 ay sonra Rumble. Rumble'da mesela gelip Bron Breakker niye şey yapmasın değil mi? Ana kadroya oradan geçiş yapmasın. Bitti Coup de Grace. 1, 2. Omzu başta kalkıktı da neyse hadi.
Kick of his own.
Evet.
Mommy doing?
Abi Damian Priest'in altı aşırı mor. O kadar mor olmasın. Çocuk gibi duruyor. Dominic tuttu Cody.
Didn't Dominic took advantage.
Rhea. Rhea da zombi gibi yani. Bembeyaz.
South
South of Heaven. 2. Bitmedi.
Two kicks out.
Cody devam. Oğlum resmen 3'e 1 maç bu arada. Cody'ye yardım gelmeyecek mi birazdan şimdi?
Nightmare.
Hop. Dom dom. Dom dom kurşunu da. Bunu yaparsa Razor's Edge'i olmadı. Crossroads gelecek değil mi?
Cody out just in time.
Tamam, Dominic devre dışı. Rhea da devre dışı kalsa. Cody Cutter. Cody'nin güçlü gitmesi lazım bu arada. Bunu yenmesi lazım.
Nightmare is
Damian Priest de momentum yakalayıp Money in the Bank kazanan kişiler momentumla gelir ya genelde. Damian Priest'in momentum falan gitti bu arada yani. Ama sürpriz bir şekilde kazanırsa da şaşırmam gibi geliyor. 2, 3. Cody kazandı. Adam kazandı. Here is your winner. American Nightmare Cody Rhodes. Money in the Bank'teki muhteşem maç Dominik'e karşı. Dominik saldırdı arkadan yine. Her zamanki gibi arkadan saldırdı. <clears throat> Cody kızacak falan şimdi değil mi? Üf, müthiş maç ya. Cody Rhodes, Dominik Mysterio. Money in the Bank'te erken saat izleyeceğiz bir de. Üf, harika maç yemin ederim. Kaçırılmaz.